Canım bir şey sıkılmış yine.
Nereden anladın?
Hep buraya gelirsin öyle zamanlarda.
Hatırladın demek. Gelsene. Babamın sürprizlerinden sıkıldım artık.
Ne oldu ki?
Bugün Zuhal Hanım'ın restoranına gittik birlikte. Ali ben evime döndüğüm ilk günü Zuhal Hanım'ın restoranına giderek değil, evimde annemle babamla yemek yemeyi tercih ederdim. Buraya gelirken nelerle karşılaşacağımı bilmediğim için hep bir korku vardı içimde. Haksız değilmişim. Her şey o kadar değişmiş ki.
Neden? Çok mu kötü buldun bıraktıklarını?
Kötü değil Ali. Farklı. Herkes kendi yoluna gitmiş.
Sen de öyle yaptın. Sen de kendi yoluna gitmedin mi Hazal? Arkanda kalanları suçlayamazsın.
Ben suçlamıyorum Ali. Sadece bunu kaldıramıyorum. Bir insan hem bu kadar sevip hem de nasıl bu kadar üzebilir anlamıyorum bunu. Anlamıyorum.
Öyle oluyor işte. İnsan bazen istemeden de olsa en çok sevdiklerine zarar veriyor.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Sağ olun. Acıyor mu kızım? Acımıyor, hayır. Geçti bir tanem, geçti. Babam yeni projesi için burada kalmamı istiyor. Haberin var mı?
Evet biliyorum. Ne yapacaksın? Kalacak mısın burada?
Bilmiyorum. Sen olsan kalır mısın?
Telefon çalıyor.
Babam arıyor.
Benim de onunla konuşmam gerekiyordu ya. Onun için gelmiştim.
Ali gelmek ne demek şimdi? Sen zaten burada yaşamıyor musun?
Ben çoktan taşındım Hazal buradan.
Taşındın mı? Bak, sen de kendi yoluna gitmişsin.
Senin bir gün Amerika'dan döneceğin ne kadar belliyse, benim de bu evden taşınacağım belliydi zaten.
Öyle mi?
Ne konuşacaktınız babamla?
Önemli bir şey değil. Yarınki kutlamayla ilgili birkaç bir şey soracaktım.
Şu meşhur kutlama. Herkes bir kutlamadan bahsediyor ama kimse bana nerede yapılacağını söylemedi. Ali kutlama diyorum. Nerede?
Çiftlik evinde.
Çiftlik evinde. Oraya gitmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Teşekkür ederim.
Ne için?
Yanımda olduğun için. İyi geceler.
Geceler.
Ne haber Ali?
İyi efendim.
Nasıl gidiyor?
İstihbarat doğru.
Nedir durum?
Kamber Bey tatilden dönmüş. En fazla bir ay kaçabilirdi zaten.
Sabahları gittiği yere haber verdiler mi sana?
Verdiler.
O zaman yarın sabah bitirin bu işi. Bize kazık atmaya çalışmak neymiş göster.
Siz hiç merak etmeyin. Yarın sabahtan sonra ancak özür dilemeye gelir yanınıza.
Güzel.